Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Bugün Yay burcunda çilek dolunayımız var. Evet, doğru duydunuz. Çilek dolunayı. Ah, bildiğimiz çilek mi? Evet, bildiğimiz, yediğimiz çilek. Neden peki çilek dolunayı? Çünkü on bir Haziran, yani Haziran'ın ortası, çileklerin en çok kızardığı ve en tatlandığı dönemdir. Bakın mesela ben şu anda Şifa Köyümüzde çilek tarlamızdayım. Ve şuradan çok tatlı, kıpkırmızı olmuş harika bir çilek size göstermek istiyorum. Hmm. Mis kokulu, ilaçsız, tamamen organik, muhteşem çileklerimiz. Ben şimdi bu dolunayın enerjisiyle bir tane bundan ısıracağım. Ve ağzıma gelen tatlarla size bilgileri aktaracağım. Şimdiki enerjiyi konuşuyor olacağım. Hadi çilek başlayalım. Hmm. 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 Ah, teşekkür ederim çilek. Hmm, harikasın çilek. Ve biz böyle çöplerini doğaya bırakıyoruz bunun. Gübre oluyor. <laughs> Evet, şu anda dolunayın enerjisini hissedenler elini kaldırsın. Neleri tamamladınız bu dolunay? Neleri kutluyorsunuz? Hangi lezzetli projeler var yaşamınızda tamamına ermiş? Tatlı haberler, leziz haberler, tamamlanmışlıklar. Nedir yeni ayda başlattığınız ve şimdi tamamına ermiş? Neler oluyor hayatınızda? Oluşmuş, olgunlaşmış hangi konular var? Yeni siz, yeni tamamlanmış siz kimsiniz? Dolunay Yay burcunda demiştik. Yay burcu bilgeliği, maceraperestliği, özgürlüğü sembolize eder. Yay enerjisiyle adeta dünyaya yayılmak istiyoruz. Böyle okun yaydan fırladığı gibi ani kararlar verebiliriz. Ani fikirler aklımıza gelebilir ve bu fikirleri hayata geçirmek için de hızla karar verebiliriz, hızla harekete geçebiliriz. Öyle bir enerji var şimdi. Yayın enerjisiyle. Neşe, çocuksu bir enerji, e, coşku, e, böyle içimiz kıpır kıpır, içimiz içimize sığmıyor. Zaten yaza girdik, yaz enerjisindeyiz. Daha çok dışarılardayız, doğa içindeyiz. Doğa içinde olmak şimdi bize çok daha iyi gelecektir. Bu dönemde e, şifa meditasyonu yapmak, dolunayın enerjisiyle çalışmak bize çok iyi gelecektir. Dolunay bize ne diyorsun? Dolunay bize ne diyor biliyor musunuz? Dolunay bize kalbinin sesini dinle ve yola çık diyor. Sen yola çık, yol gözükür. Sen yola çık, yol kendini belli eder. Sen yeter ki yola çık diyor Dolunay bize.
Evet, çok güzel bir zaman fakat aynı zamanda yoğun duygular, e, yaşanmışlıklar, üstünü bastırdığımız duygular veya artık yaşamımızda tamamına ermiş, zamanını doldurmuş her türlü inanç kalıbı, düşünce, huy, alışkanlık, bağımlılıklar, bütün bunlar da ortaya çıkıyor olabilir. Ve artık bir karar verebilir ve hepsine hayır, yeter, artık istemiyorum ve bırakıyorum diyebilirsiniz. Aynı okun yaydan fırladığı gibi hızlı bir şekilde, radikal bir şekilde karar verebilirsiniz. Evet, radikal dönüşüm zamanı. Şimdi bu dolunay bize radikal dönüşümü sunuyor. Kimler alıyor bu enerjiyi? Kimler hissediyor bu enerjiyi? Size bir haberim var. İstesek de istemesek de hissediyoruz. Çünkü ay sadece öyle gökyüzünden gözüken bir gezegen değil. Ee, dünyamızın uydusu değil. Ay bizi direkt olarak kalbimizden etkileyen ve dolunay olduğu zamanlarda kalbimizi kocaman açan ve içimizdeki en derinlere bakmamıza yardımcı olan bir enerji topu, enerji, enerji varlığı, bir ışık küresi diyebiliriz. O yüzden ayın enerjisiyle çalışmak ve içimizdeki dönüşümü sağlamak şimdiki enerjiyle çok kıymetli. Yeni ben kimim? Neler tamamına, tamamına erişti hayatımda? Artık nelere hayır diyebiliyorum? Bakın, hayatınızı sizin için hiç kimse yaşayamaz. Yaşamınızı yaşayan tek insan sizsiniz. Sizin kararlarınızdan, sizin seçimlerinizden oluşuyor yaşamınız. Ve en özgürlük verici tarafı da ne biliyor musunuz? Her an yeni seçimler yapabiliriz. Her an şu anda kendimizi şu ana getirerek yeni bir yaşam kendimize inşa edebiliriz. Ya da var olan yaşamımızın ne kadar güzel, ne kadar iyi olduğunu hatırlayabilir. Onun için şükran duyabiliriz. Ve bundan sonrası için de şu anda var olan güzellikleri düşünerek geleceğimiz için daha da çok güzellik, daha da çok şükran duyacağımız anlar yaşamımıza çekebiliriz. Yaşamımızı yaratan sihirli güç biziz. Nasıl bir yaşam yaşamak istiyorsunuz? Her şey sizin elinizde. Bugün alacağınız, şu an alacağınız kararla yeni yaşamınızı yaratabilirsiniz. Destek isterseniz bir telefon ötenizdeyim. Her zaman birlikte çalışabiliriz ve yeni yaşamınızı birlikte yaratabiliriz. Bireysel seanslardan destek alabilirsiniz. Evet, kuşlar ne diyor bize? Enerji ne diyor? Şu anda doğayı dinlemenin zamanı. Doğa bize içimizdeki doğru yolu e, göstermek için ışık tutar. Evet, şimdiki zaman doğayı dinlemenin zamanı. Kuşlar bize ne fısıldıyor? Artık kalbimizi açmanın, gereksiz yüklerden arınmanın, daha fazla onları taşımamanın zamanı. Derin kocaman bir nefesinizle şimdi Ha, bırakın gitsin bütün yükler, aklınıza gelen bütün sizi limitleyen düşünceler, fikirler, hepsi derin nefesinizle bırakın gitsin. Derin kocaman bir nefes daha alın. Neye konsantre olursak onu büyütürüz. Neyi düşünürsek onu yaratmaya başlarız. Nasıl bir yaşamınız olmasını istiyorsunuz? Ne istediğinize odaklanın, ne istemediğinize değil. Bu çok önemli bu dolunayda. Bunun farkına vardırıyor dolunay bizi. Ve bol bol çilek yiyin. <laughs> Ağzınız tatlansın. Tatlı yiyin, tatlı hissedin. Doğal şeylerle beslenin, organik şeylerle beslenin, organik besinlerle hücrelerinizi besleyin. Gerçek ürünlerle kendinizi şımartın. Bu şu andaki en büyük lüks. Organik beslenmek, gerçek gıdalarla beslenmek, hücrelerimizi beslemek. Çünkü kronik mutsuzluk, kronik depresyon, bütün bunlar yediklerimizle derin bağlantı içindeler. O yüzden bu duygulara, bu tarz e, enerji blokajlarına düşmemek için en kolay başlayacağımız şey sağlıklı beslenmektir. En hızlı harekete geçebileceğimiz şey organik beslenmektir. O yüzden bizim çiftliğimiz burada. Ne zaman isterseniz şifa köyümüze gelip kendi ürünlerinizi toplayabilirsiniz. Hafta sonu etkinliklerimize katılabilirsiniz ya da kendi ürününüzü bizden sipariş edin. Biz hazırlayıp sizin kapınıza kadar ulaştıralım. Bedeninize, ruhunuza bu hediyeyi verin. Organik beslenin, sağlıklı beslenin, gerçek gıdalarla vücudunuzu şımartın, hücrelerinizi şımartın. O zaman kaliteli bir yaşam yaşamaya başlarız. Evet, bu dolunay bize bunu sorgulatıyor. Nasıl bir yaşam yaşıyorsun? Kaliteli bir yaşam mı yaşıyorsun? Nasıl bir yaşam yaşıyorsun? Mutlu bir yaşam mı yaşıyorsun? Kendini nasıl hissediyorsun? Eski oyunu oynayarak, eski davranışlarını yapmaya devam ederek yeni sonuçlar alamazsın. Artık yeni davranışlar yaparak yeni sonuçlar alabilirsin. Artık hangi davranışları bırakıyorsun? İşte bütün bunlara ışığını uzatıyor ay. Ee, çok güzel bir dolunay, ee, harika bir dolunay. Çiftliğimizdeki şifa meditasyonumuza mutlaka katılın. Kendinize şifa için, büyümek için, dönüşmek için bir alan açın. Kendinize çok iyi bakın. Ve, ve, ve tabii ki dolunay ritüelimiz nedir? İstemediğimiz her şeyi bir kağıda yazıyoruz. İsterseniz yazın, çizin, resmedin. Enerjiyi o kağıda dökün. Resimler de yapıştırabilirsiniz bu kağıda. Sonrasında bu kağıdı yırtın ve yay enerjisi ateş, ateş elementidir.
Güvenli bir yerde bu kağıdı yakın. Bırakın yandığını görün. Küle dönüşüyor bütün o istemedikleriniz, yaşamınızdan uzaklaştırmak istediğiniz, size artık hizmet etmeyen, yaramayan her şey. Yandı, bitti ve kül oldu ve simyasal dönüşüme uğradı. Doğa dönüştürür, ateş dönüştürür. Güvenin, inanın ve gülümseyin yeni size. Sonra bu külleri doğaya bırakabilirsiniz veya tuvalete atıp sifonu üstüne çekebilirsiniz ya da küllerini bir dereye, denize bırakabilirsiniz. Ve çok hafiflediğinizi, çok daha iyi hissettiğinizi göreceksiniz. Şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi seçmeyi, sevmeyi, seçmeyi ve sevmeyi her zaman hatırlayın. Kendimi seçiyorum, kendimi seviyorum. Kalbimin sesini dinliyorum ve yola güvenle çıkıyorum. Bu ayın olumlamaları olsun. Hoşça kalın.